Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki kabine toplantısının ardından okulların 8-12'ler hariç tüm okulların kapatıldığı duyurulmuştu. Peki okullar tekrar açılacak mı? Açılırsa ne zaman açılacak ve nasıl açılacak? Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle okullar tekrar ne zaman açılacak? Aslında şu an 8 ve 12'ler hariç tüm sınıfların Ramazan ayı boyunca kapalı olacağı belirtiliyor. Yani kapalı olacağı düşünülüyor bilim kurulu üyeleri tarafından. Zaten baktığımızda şu an 8 ve 12'ler sadece okula gidiyor. Bu nedenle bu öğrencilerin bile hatta okullarının kapanması söz konusu. Yani 8 ve 12'lerin okullarının kapanması bile söz konusu iken okulların tamamen açılması söz konusu olması biraz zor. Ki Ramazan ayında vaka sayısının düşmesi istendiği için Ramazan ayında şu anda okulların tamamen kapalı kalması bekleniliyor ve okulların tamamen kapalı kalması düşünülüyor. Ki zaten sınavların ertelenmesi de ihtimali var biliyorsunuz ki ertelenmesi de söz konusu. O nedenle Ramazan ayında okulların açılması söz konusu biraz zor olur. Çünkü dediğimiz gibi şu anda Ramazan ayında vaka sayısının düşürülmesi çalışılıyor. O nedenle okulların açılması da zor olacaktır ki tedbirlerin de zaten Ramazan ayında kolay kolay kalkmayacağı belirtiliyor. O nedenle okulların şu an tekrar açılması biraz zor ama Ramazan ayından sonra okullar tekrar açılabilir. Eğer açılırsa nasıl açılır? Tekrardan haftada 2 gün olarak öğrenciler okullara gider ama belki 8 ve 12. sınıflar haftada 5 gün olarak okula gidebilirler. Tabii ki bu kabine toplantısına belli olacak ama dediğimiz gibi 8 ve 12'ler hariç diğer sınıfların Ramazan'da okullarının açılması biraz zor. Ramazan'dan sonra açılabilir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.